Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ons altın ve ons gümüş teknik analizi ile altın gümüş rasyosuna kısaca bakacağım. Rasyo ile başlıyorum. Gördüğünüz gibi rasyo kısa vadeli olarak düşüş trendinde. Arkadaşlar daha uzun vadeli olarak bir yatay hareket söz konusu. Kısa vadeli düşüş kanal direncini hala kıramadı ve yeni en düşükler yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu bölgede bir orta vadeli yükseliş kanal desteği var. Burada tutunmaya çalışıyor. Tutunabilirse ne ala, tutunamazsa burayı da kırar ve şuraya kadar düşmesi beklenebilir ki bu rasyonun düşmesi demek arkadaşlar gümüşün altına göre değerlenmesi demektir. Eğer düşüş bitip yükselmeye başlarsa bu sefer altın gümüşe oranla güçlenmeye başlayacak demektir. Ons altına bakalım arkadaşlar. Ons altın son 2,5-3 yıldır yatay hareket ediyor. Yatay hareket bandının desteği 1675, direnci 2075 dolar. Ve yatay hareket bandının direncini gördüğünüz gibi 3 kere test etti. 3. test geçtiğimiz hafta gerçekleşti. Bundan önceki testten sonra düşüş trendi başladı ve yatay hareket bandının desteğinin altına sarkıldı. Burası Wyckoff'un springiydi. Bununla ilgili özel bir videom var. Arzu ederseniz kanalımda bulup izlersiniz. Yatay hareket bandının artık sonuna gelindiğinde, son kanal desteğine gidildiğinde kanal desteği kırılmış gibi desteğin altına sarkılır ve ondan sonra yukarı doğru hareketlenilir. Bu hareketin amacı yatırımcıların elindeki malı almaktır. Ve yatay hareket bandının direncini kırılır deniyor. Dolayısıyla son harekette şöyle son tarafa doğru yaklaşalım. Gördüğünüz gibi çarşamba ve perşembe günü geçtiğimiz hafta 2075 dolardan geçen kanal direnci test edildi ve orada gelen satışla gevşeme. Bundan önce de arkadaşlar bakın 2040 dolarlardan satış gelmişti ve gevşeme 1970 doların altına sarkmadı. Şimdi gevşemenin daha yukarıda kalmasını bekliyorum ve 1970 doların altına gidilmesini beklemiyorum. Eğer gidilirse bakın şuradaki yükseliş kanal desteğine kadar sarkma söz konusu olabilir ama yatırımcılar ons altında satmaya pek yaklaşmıyorlar. Bunu daha önceden bu bölgede yaşadık.
Burada da benzerinin olmasını bekliyorum. Ama her halükarda taşıyanlar için 1970 dolar stop loss. Teknik analizlerimde hep belirttiğim gibi dirence yaklaştığında satış, direnç kırıldığında satılanın paranın stop loss'u ile geri alınması planlanmalıdır. Ve ons altında gevşemeler alım fırsatıdır. Arkadaşlar şöyle yapalım ve ons altında şu yatay hareket bandının genişliği 400 dolardır arkadaşlar ve 2075 dolar kırıldığında 2075'e 400 dolar eklersek hedef 2475 dolar olacak. Oraya giderken bir Fibo seviyesi 2320 dolardır. Büyük ihtimal burada da bir düzeltme yaşamamız kaçınılmazdır arkadaşlar. Ons gümüşe bakalım. Ons gümüşte arkadaşlar son 2,5-3 yıldır yatay hareket ediyor. Yatay hareket bandının desteği 22 dolar, direnci 29 dolar. Ons gümüş, ons altına göre 4-5 sefer daha küçük bir piyasa. 2,5-3 trilyon dolarlık bir piyasa. Ons altın 12-13 trilyon dolarlık bir piyasa. Dolayısıyla burada spekülasyon daha kolay oluyor arkadaşlar. Bakın son harekette kanal desteğinin altına bayağı uzaklara gitti. Bakın arkadaşlar ons gümüşe bir haftalık gözle bakalım. 2010-2011'de 50 doları görmüştü ons gümüş ve şu anda 26 dolarda. Bakın şöyle baktığımızda burası kritik seviye. Niye? 50 dolardan gelen düşüş kanal direnci bu. Bunun üstüne çıktı. Burayı da kırdığı zaman arkadaşlar ilk etapta ons gümüşte şurası 7 dolar olduğu için yatay hareket bandının genişliği 29 dolardan 36 dolara kadar yükselmesi bekleniyor. Günlük bazda baktığımızda ons gümüş arkadaşlar burada 26 dolar 26 sentte bir yatay ara direnç var. Oraya takıldı. Burada fiyat daha yukarıda tepeler yaparken göstergenin tepeleri daha aşağıda, negatif uyumsuzluk, dolayısıyla satış birazcık derinleşebilir ama bir önceki 24,5 doların bir önceki dip seviyesi olan 24,5 doların altına gitmesini beklemiyorum ki buranın altına giderse satışlar derinleşebilir. Ve biz de teknik analizde biliyorsunuz dirençlere yaklaşıldığında satış düşünülmeli, direnç kırıldığında paranın stop loss'u devreye girmeli ve satılanlar geri alınmalı. Burada da 26 dolar 26 sent direncinde satış yapılmalıydı. Gevşemeler şimdi ons gümüşte alım fırsatı. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.